Hadi Allah'a emanetsiniz. Allah yolunuzu açık etsin. Hadi. Allah'ın izniyle yavaş yavaş gidiyorlar. Part dört. Selamun aleyküm. Allah'a emanetsiniz inşallah. Sağ salim gidin. Allah yolunuzu açık etsin. Allah hayırlısını etsin. Allah yolunuzu açık etsin. Sağ. Hadi hakkınızı helal edin. Siz gidin Allah'ın izniyle, ben size yardıma bile gelirim. Buyur kardeşim. Allah yolunuzu açık etsin inşallah. Hadi Allah'a emanetsiniz. Allah yolunu açık etsin. Bir tane daha gidiyor işte. Hadi Allah'a emanet. Allah'a emanet. Allah Allah yolunuzu açık etsin.
Komşularımız gidiyor. Hem sevinçliyiz hem hüzünlüyüz. İyi insanlar da vardı. Yani hayırlısı olsun, her şeyin hayırlısı.
Kim gidenler kim?
Suriyeli vatandaşlar yavaş yavaş dükkanları kapatıyorlar, gidiyorlar.
Günde kaç kişi gidiyor?
Vallahi bilemiyorum da bayağı giden var. Bayağı giden var yani.
Biz üç ay sonra gidiyoruz. Orada evimiz var, her şey var. Üç ay sonra hepimiz gidiyoruz.
Peki burada dükkanınız falan var mı?
Yok.
Ne iş yapıyordu burada ailen?
Ben babam inşaat. Tek o çalışıyor. İnşaatla çalışıyor. Orada inşaat çalışacak. E, hepimiz.
Söyle.
Bizim akrabamız hepsi gitti.
Ne iş yapıyordu onlar?
Onlar şey tekstil. Tekstil yapıyor, hepsi kapattı gitti. Hepsi dükkan var.
Yok.
Siz de burada esnafsınız. Ne zaman gitmeyi düşünüyorsunuz?
Valla bir sene sonra gidecek biz yani. Yani şimdi esnaf açacak Suriye'de. Bekliyor yani, bir sene sonra gidecek inşallah.
Peki giden esnaflar var. Kapatmışlar dükkanlarını. Gördünüz mü?
He, çok var valla gitmiş. Yani biz gidecek ama şimdi değil yani, bir sene sonra, bir buçuk sene böyle falan yani.
Arkadaşlar mesafelerimizi koruyalım. Şöyle biraz ayrı duralım. Şöyle biraz açılalım. Toplanmayalım burada. Yemek dışında kimse kalmasın.